Selam sevgili balıklarım. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Cancağızlarım ve geldik Mayıs ayına. Mayıs ayında sizi ne gibi yeni gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? Tabii ki merak ediyorsunuz. Ama bakıma geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Benim sevgili abonelerim zaten biliyorlar. Abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. O zaman siz de abone olup hemen bizim bu güzel enerjimizden faydalanabiliyorsunuz. Bir de cancağızlarım ufak bir ricada bulunmak istiyorum size. Videolarımızın daha fazla kitlelere ulaşması açısından çok fazla yorum ve beğeni yaparsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Hemen bakımıma geçiyorum. Sevgili tarot, söyle bakalım bize, benim güzel duygusal balıklarımı Mayıs ayında ne gibi yeni gelişmeler bekliyor? Hemen birkaç tane kart açalım. Neleri çalışıyorsunuz, neleri? Çalışmalar var, biraz sıkıntılar da var. Depresyonlara giriyorsunuz. Çok mu çalışıyorsunuz siz bu aralar? Çalışma kartları çıktı daha fazla. İlk açılımım duygusal kartlar değil, çalışma kartları çıktı. İşle, maddiyatla ilgili durumlar söz konusu. Şimdi öğrenci olan bir balıksan eğer okulun seni bunalttığını görüyorum. Bazı başarısızlıklar olmuş, belki kaybettiğin bir sınav olmuş. Ama bu senin yaptığın hatadan dolayı olmuş. Belki yeterince çalışmamışsındır. Ama yanlış fikirlere kapılma ha. Kaybetmek söz konusu bile değil. Evet, bir iki sınav kaybetmiş olabilirsin ama bu bitti anlamına gelmez. Çünkü ben başarı görüyorum burada. Okulla ilgili, sınavlarla ilgili başarılar görüyorum. İş konusunda da baktığım zaman çok çalışıyorsun ama çalıştığın randımanı alamıyorsun. Eline geçmiyor. Ya diyorsun ben çalışıyorum, yoruluyorum, çabalıyorum. Baksana işime sımsıkı tutunuyorum. Neden olmuyor ya? Neden olmuyor diyorsun. Deme ya. Öyle deme, duaların kabul oluyor. Çünkü işle ilgili veyahut da okulla ilgili ya da maddiyatla ilgili, ki maddiyatı sonra bakacağım. İş ve okul diyeyim daha çok. İş ve okulla ilgili yeni başlangıçlar ve başarılar söz konusu. Eğer işsiz bir balıksan da hiç korkma işsizliğin devam edeceğini, çünkü bu işsizlik esaretinden kurtulacağını görüyorum. <laughs> Çok yatmışsın, çok dinlenmişsin, yeter diyor kartlar sana. Çünkü Mayıs ayında hemen bir iş bulacağını görüyorum. İşleri kötü giden, Kendi iş yeri sahibi bir balıksan da artık böyle kalkman gerekiyor. Şu ölü toprağını üstünden silkme zamanı geliyor. Çünkü Mayıs ayında çok fazla çalışacaksın, çok fazla yorulacaksın. Çünkü hatanın da kaynağını bulacaksın. Hemen birkaç tane daha çekmek istiyorum. Bak ayrılışlar var burada. Evet canın acımış, sıkılmışsın, bunalmışsın ama hatanın kaynağını bulacaksın, hatalarına son vereceksin. Artı bazı balıklar için de burada işten ayrılış söz konusu, işten çıkma söz konusu. Ama bu işten çıkma ne bileyim ben sana sanki çıkış vermeyecekler. Sen artık çıkacaksın. Çünkü diyeceksin ki bak çok çabaladım, çok uğraşıyorum ama olmuyor ya. İstediğim sonucu alamıyorum diyorsun. Veyahut da kendi iş yerin var. Çok uğraşıyorum ama işlerim istediği gibi yoluna girmiyor diyorsun. Ayrılıyorsun, bitiriyorsun. Mesela branşı belki değiştirebiliyorsun ya da işle ilgili yenilik yapacaksın. Çünkü bu ayrılış, bu bitiş yıkılış değil ha. Yeniden başlangıç. Hem de çok verimli bir başlangıç olacak. Sadece vazgeçmeler var ama bazı şeylerden vazgeçeceksin ki yeni şanslar eline geçsin diye. Zaten bu vazgeçmeyi de eline yeni şans geçtikten sonra vazgeçeceksin ha. Mesela diyelim ki işinden çıkacaksın ya, yeni iş bulup da çıkacaksın. Veyahut da mesela kendin işverensin, branşını değiştireceksin ya da işini kapatıp bir şey yapacaksın ya, yeni bir şans eline geçtikten sonra bunu yapacaksın. Kaldı ki zaten işsiz olan kesin kes iş bulacak. Mayıs ayında size dinlenmek yok. Yeterince dinlenmişsiniz zaten. Artık dinlenmek yok. Şimdi bana kızmayın sakın. Nerem dinlendi ya? Koşturdum, çabaladım. Çok emek verdim. Ya emek verdin, çabaladın ama bir ileriye adım göremedin. Onlar bitiyor. Dinlenmek derken onlar bitiyor. Ve hızlı bir döneme giriyorsun. Tamamen hızlı bir döneme ama stabil bir döneme giriyorsun. Çünkü iş konularında büyük başarı görüyorum sana. Eğer terfi bekleyip de haksızlığa uğramış bir balıksan, misal terfi aslında sen hak etmişsindir ama bambaşka birisi almıştır. Bu durum da değişecek. Çünkü hatayı fark edecekler orada. Hatayı fark etme kartı var. Ki bu hatayı fark etmek demin de dedim ya senin için de geçerli. Hatayı fark edecekler ve hak ettiğin terfiyi kesin kes alacaksın. Bak durum değişikliği var. Peki balıkların maddi durumu nasıl geçecek Mayıs ayında dediğim zaman hayaller var ya maddiyatla ilgili. <laughs> Birazcık böyle almak istediğin şeyler olmuş, yapmak istediklerin olmuş ama bir maddi sıkıntılar yaşamışsın, yapmak istediklerini yapamamışsın. Ama Mayıs ayında bak maddi konuda büyük bolluk, bereket görüyorum. Eline ya da geçecek toplu bir para olabilir. Çünkü maddi açıdan hiçbir sıkıntı yaşamayacağın gibi Ummadığın para geçecek eline sürpriz bir biçimde. Mesela bir yerde toplu bir paran vardır, o gelecektir. Ya da birisinin sana borcu vardır, bir türlü ödeyemiyordur. O borcunu alacaksın, o paranı alacaksın ya da bir ikramiye alacaksın. Ya da diyelim ki işten çıkıyorsun, işten çıkış parası alacaksın. Ama hani işlerinde sıkıntıyı gördüğüm halde, değişimi gördüğüm halde maddi konuda eline bolluk, bereket geçeceği bir ay olacak. Peki bakalım. Aşk ve ilişki konusunda neler yaşayacak balık burcu? Benim sevgili romantik balıklarımın aşk hayatında ne gibi gelişmeler olacak Mayıs ayında? Aa, yeşil ışığı yaktı. Yaktı da neyle ilgili yaktı? Hemen birkaç tane çekelim. Bak şimdi hayatında hiç kimse olmayan bir balıksan ilk onunla başlamak istiyorum söze. Çünkü hayatına birisinin gireceğini görüyorum. Direkt Mayıs ayında. Ha sen bana diyebilirsin şimdi nerede girecek ya? Uzun zamandır hayatımda kimse yok. Doğru kimseyle karşılaşamıyorum. Hepsi çok despot falan diyorsun ya. Bak despot görüyorsun falan ya. Hayır, hayatına çok romantik birisi girecek ama tam böyle senin istediğin gibi. Hatta bu hayatına girecek olan kişinin de su elementine ait olduğunu düşünebilirim. Yani yengeç, balık ya da akrep burcunda birisinin hayatına gireceğini görüyorum ve mutlu bir ilişki olacak. Evet, burada mutlu bir ilişki var. Peki ilişkisi olan ya da evli olan balıklar için bana neler söylemek istiyorsun? Çok elin kolun bağlı ya. Sen kendini bu ilişkide tutsak hissediyorsun. Mutlu değilsin. Tartışmalar oluyor, kavgalar oluyor, sıkıntılar oluyor. Bunu almışsın ya. Ya diyorsun ben artık mantıklı düşünmekten bıktım diyorsun. Ben balığım ya diyorsun. Ben duygu istiyorum, aşk istiyorum diyorsun. İşte Mayıs ayında o istediğin aşka kavuşacaksın. Çünkü gidiyor artık. Sorunlar gidecek, sıkıntılar gidecek, kavgalar bitiyor. Bak kupa elçisi geldi. Aşk teklifleri geliyor. Nasıl aşk teklifleri? Misal ilişkisi olan bir balıksan ve beraber olduğun kişinin aşkından emin değilsen sana aşkını itiraf edecek. Eşinin de aynı zamanda senin ne kadar çok sevdiğini göreceksin. Resmen itiraflar geliyor ya, aşk itirafları havada uçuşacak. Hatta ve hatta evlenme teklifi alma ihtimalin çok yüksek. Eğer ilişkisi olan bir balıksan da bu Mayıs ayında bir söz, bir nişan takılma ihtimali çok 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 yüksek. Ya da bir evlilik teklifi ya da evlenme, direkt evlilik kartını alıyorum ya. Bir de evli olup çocuğu olmayan ya da çocuk isteyen bir balıksan da, hatta bir erkek çocuğu görüyorum sana. Ben bir hamilelik gördüm ya evli balıklar için ya da tamam evli olmayıp ilişkisi olan bir balık için de ben çocuk görüyorum. Hı hı, çocuk var sana.
Değişimler var. Bak yıkımlardan sonra yeni güzel başlangıçlar var. Yıkım derken bunlar daha çok duygusal yıkım ya. Duygusal anlamda ilişkin istediğin gibi değil şu anda, o istediğin aşk eksik. Hani evliliğinde olsun, ilişkinde olsun bayağı bir monotonlaşmış, sıkılmışsın. Hep mantıklı düşünme, hep iş konularını düşünme, para konuları düşünme, sıkılmışsın. Ama çok güzel aşk itirafları geliyor. Hatta ve hatta ben balıklara şöyle bir ön balayı gibi görebilirim ya da evli olan balıklara da ikinci bir balayı olabilir. Çünkü size bir yolculuk söz konusu, bir yolculuk yapacaksınız, bir tatil olabilir bu. Ondan sonra da her şey yoluna gidiyor çünkü kupa dokuzlusu görüyorum burada. Kupa dokuzlusu da benim için doyuma ulaşmaktır. Peki meleklerin bilgeliği, bakalım sizler bana ne diyeceksiniz? Sevgili balıklarım Mayıs ayında ne gibi yeni gelişmeler yaşayacak? Hadi bakalım biraz da siz anlatın. Ben çekiyorum kartımı. Bak ne diyor? Aşık olmak veya romantik bir ilişkinin yeniden canlanması. Görüyor musunuz nasıl destekledi beni? Hani dediniz ya böyle ilişkim ölü gibi gidiyor diye, yeniden canlanacak diyor. Bağışlama ve sürtüşmelerin sona ermesi. Hani şu da olabilir, küs olabilirsiniz, dargınsınızdır ya da bir ayrılık yaşamışsınızdır. Tekrar barışacaksınız. Ama böyle tabii senelerdir ayrı olan balıklar için geçerli değil. Mesela bir ay önce falan ayrılmışsınızdır ama bu ay tekrar barışacaksınız o kişiyle, birbirine hediye verme. Ya siz bir hediye alıp vereceksiniz sevdiğiniz kişiye ya da o size bir hediye alacak. Çünkü diyor ki sevdiklerinizden de asla vazgeçmeyin. Ne diyor? Ermiş. Huzurlu meditasyon ve anlamlı bir tek başınalık içinde geçirilen zaman. İlk başta ama bir meditasyon yapacaksınız. Bir kendi iç dünyanıza döneceksiniz. Öncelikle bir bakacaksınız. Ben ne istiyorum, ne arzuluyorum, nelerden vazgeçmem gerekiyor ya da neleri tekrar başlatmam gerekiyor diye yeni kararlar alacaksınız. Of of, çok güzel duygusal zamanlar var ya. Ama küçük bir üzüntü atlatacaksınız. Ha, şu küçük üzüntüyü ben işlerle ilgili olarak düşünüyorum. Hani işlerle ilgili çabalıyorsunuz veyahut da böyle kaybettiğiniz sınav falan var ya, bunlar çok geçici üzüntü olacak sizin için. Onun için diyor geçmişi zaten bırakacaksınız diyor. Hem de diyor bu hani yaşadınız ya iş yerine bu zorlukları, siz zaten bu zorluklar sayesinde deneyim ve başarı kazanacaksınız. Ve kendinizin ve ailenizin maddi güvenliği. Maddi durumda bolluk, bereket var. Miras veya emeklilik, hayattan doyum almak ve huzur bulmak, aile geleneklerine saygı duymak, soy ağacından gurur duymak. Aile bağlarınız da güçlenecek. Baya baya güçlenecek. Hatta dediğim gibi bir hamilelik ve çocuk da söz konusu burada.
Zaten de artık kart çekmeyeceğim. Son çektiğim karta bakar mısınız? Mutlu bir evlilik, muradına ermek, duygusal doyum, çocuklarınızla sevgi dolu bir ilişki, çocuklarınızı akıllıca ve başarılı bir şekilde yetiştirmek. Misal eğer çocuklarıyla sıkıntı yaşayan bir balıksan da hiç korkma, çocukların senin yetiştirdiğin şekilde sapasağlam olacaklar. Güvenebileceğiniz insanlar devamlı yanınızda olacak. Benim canım balıklarım. Evet, fala sıkıntılı başladım ama çok tatlı bitirdim. Gerçekten mükemmel bir Mayıs ayı sizi bekliyor. Zaten en büyük arzum da bu. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama tabii ki benimle kalın.